Ben Kars Ardahan Iğdır Serhatlılar Birliği Federasyonu Başkanı Erdogan Yıldırım. Biz e, Ankara'daki hemşerilerimizin ve bölgedeki hemşerilerimizin birbiriyle kaynaşması ve gelenek ve göreneklerimizin unutulmaması anlamında kurulmuş olan bir federasyonuz. Sivil toplum örgütleri olarak hem e, bunları tanıtmak hem de bölgemizle ilgili olan fırsatları da buradaki iş adamlarımıza, bürokratlarımızla beraber en iyi şekilde anlatıp aktarmaya, vekillerimizle, belediye başkanlarımızla, valilerimizle beraber böyle de bir misyon üstleniyoruz. Ankara ciddi anlamda bir ivme kazandı. Çünkü belediyeciliğin diğer anlamı da sosyal hizmetlerdir. Yani ben onu öyle görüyorum. Sayın Melih Gökçek Bey de sosyal hizmetlere çok önem vermekte. Yaşlılara çok önem vermekte. Mesela ücretsiz olarak otobüslerden faydalanıyor. Engellilere çok önem veriyor. Otobüslerde engelli basamaklarını koyuyor. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Tabii Melih Bey çok insancıl. Melih Bey'in sosyal yönü de çok e, yüksek. Mesela Twitter yemeğini yaptı. Ona e, Twitter atan, işte onunla irtibata geçen e, tüm konukları ne yaptı? Topladı. Herkesin gönlünde bence taht kurdu. Çok önemliydi. E, bizim her zaman yanımızda olmuştur. Ben Sayın Melih Gökçek Bey'e teşekkür ediyorum. Hem e, şahsi olarak hem de federasyonumuzun adına. Bu yeni seçimde de başarılar diliyoruz. Ülkenin hakikaten istikrara da ihtiyacı var. İnşallah Ankara'ya daha güzel projeler kazandıracağına inanıyoruz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.